Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün dedelerin dedesi Ford Cargo yirmi beş yirmiyi bir kez daha yollara çıkarttık. Biliyorsunuz ki dünyanın en dik ölüm rampası ha şu dağın arkasında arkadaşlar. Ve geçen gün e, ilk eski Ford Cargo'mla o rampada kalmıştım arkadaşlar. Ama bugün yeni Ford Cargo yirmi beş yirmi ile inşallah o rampada kalmayacağım. Bu arabayla bir kez daha denemek istedim. İçimde ukde kaldı o rampa. Daha şimdiden yayınımızı beğenerek bizlere destek olan herkese bu korna armağan olsun. Hadi bakalım, bismillah diyelim, kendimizi yollara atalım arkadaşlar. Ve Allah, ne oldu lan? Altı mı oturdu? Ne oldu abi? Bir şey oldu. Bir saniye çıkamadım. Daha dakika bir gol bir. Dur. Heh. Şuradan az bir şey geri alalım. <clears throat> Oğlum araba çıkmıyor lan. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, patiye sarıyor olduğu yerde. Ya daha dakika bir gol bir, araba buradan çıkamıyor. Ölüm rampasından nasıl çıksın? Kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar bu arada şimdiden sormak istiyorum. Bakın videonun ilerisini izlemeden, tamam mı? Ölüm rampasını sizce çıkar mıyım çıkamaz mıyım? Herkes bir fikirlerini yorumlarda belirtirse çok mutlu olurum. Bugünkü Ford Cargo'ya ben çok güveniyorum abi. Eskisinin motoru bitikti. Bunun motoru daha diri arkadaş. Bunun motoru daha diri. Bakın şu dağın arkasını gördüğümüz an zaten ölüm rampasını göreceksiniz. La millet tırlarla çıkıyor. Biz de kamyonla bir zahmet çıkalım yani arkadaşlar. Haksız mıyım? Bir dakika. Dur bakayım. Geç, devam et. Devam et abi. <clears throat> Devam et. Dur bakayım şuraya da yine şöyle biz tatlı bir basarak girelim. Hemen bire çektim vitesi arkadaşlar. Bir dakika. Haydi oğlum. Haydi Ford Cargo'm benim. Şöyle hafiften de bir sağ sol yapıyorum arkadaşlar. İnceden bir sağ sol vermeden olmuyor bu iş. Tamam. Çıktı çıktı çıktı. Ne kaldı şurada? Heh. Dur bakayım. Tamam. Tamam. Aynen bak rampa gözüktü. Rampa gözüktü arkadaşlar. Ölüm rampası gözüktü. Haydi bismillah. Görüyorsunuz değil mi? Abi adam neyle çıkıyor orayı bak. Adam kamyonla çıkıyor valla. Adam kamyonla çıkıyor orada. Bak görüyor musunuz ölüm rampasının en tepesinde abi. Bence biz de Ford'la çıkabiliriz orayı ya. Ama arkadaşlar işte geriden basamıyorsunuz. Çünkü bana kalsa mesela tabii buralardan kaptırır giderim yani. Ama iki tane viraj var orada bak. Birincisi tam o rampaya doğru döndüğümüz viraj. Bir de tam rampanın ayağında bakın girişinde bir tane daha tatlı bir viraj var. Yani oraya istediğiniz hızda basıp giremiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, biraz daha yakın taraflarından basmam gerekiyor. Ama ben bu sefer başaracağız diyorum bak. Bu sefer başaracağız diyorum arkadaşlar. İnşallah. Rampa gözüktü. Haydi bismillah arkadaşlar. Oturduğunuz yerde bir bismillah çekin. Dur bakayım. Dayı sen ne yapıyorsun? Beni mi sollayacağım bir yolda? Beni mi sollayacağım? Bir de tampon yapıyorsun. Allah'ın cezası. Almış altına Volvo'yu.
Sen çıkarsın tabii. Gel bir de bana sor. Hadi basıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. kırk beş, elli, altmış, altmış beş. Yapış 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 yapış. Tamam tamam. Aha mazotunuz tükenmek üzere dedi. Abi. Abi yapma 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 bir saniye. Tamam dur, çektim bile. Bir dakika, birazcık debriyaj tokatlayacağım. Birazcık debriyaj tokatlayacağım. Başarabiliriz. Arkada Volvo tırcı da kaldı abi bizim sayemize. Bir dakika, patiye sarıyor arkadaşlar. Allah! Allah, yok yok, bu tırmanır ya. Bu tırmanır abi. Tutuyor, yolu tutuyor bak. Dur. Tamam tamam tamam, yakınız zirveye. Zirveye çok yakınız. Allah, nasıl zıplıyor ola benim Ford. Oldu bu iş, oldu. Oldu bu iş. Zirveye çok yakınız abi. Zirveye çok... Allah Allah, istop etti. İstop etti. Dur abi dur bari, olduğun yerde dur. Durmuyor ki. Fren de tutmuyor ki. Allah Allah kilitledi. Bir saniye bir saniye arkadaşlar, ben biraz daha geriden basarak geleceğim buraya. Biraz daha geriden basacağız. Kurtarmadı, lastikler full kilit kayıyorum şu anda geri. Lastikler full kilit kayıyor. Geç abicim sen. Sen geç, beni beklemeyin. Beni bırakın siz devam edin abi. Beni bırakın siz devam edin lan, aşağı düşeceğim. Aşağı düşeceğim. Yavaş yavaş otobüsçü otobüsçü bana çarpacaksın ama. Ya abi bunlar var ya bunlar. Ya bunlara kim ehliyet vermiş ya? Bir saniye. Bir saniye, rampadan kayarak aşağı inmek de ne bileyim yani arkadaşlar. Tamam dur, şuralardan bir kez daha basacağım, tamam mı? Daha da geri gidiyorum bu sefer. Az önce bir altmış beş kilometre hızla falan girdim rampaya. yetmiş kilometre hızla girmenin hesaplarını yapacağım şu anda. Gel bakayım. Dayıcım siz de gelin, siz de gelin. Gel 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 gel. Rampayı boşaltın, dede çıkacak. Dedelere sahip çıkalım arkadaşlar. Heh. Tamam. Hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi dede Ford'um benim. Bak bizi utandırma. Bu kadar kişi senin buradan çıkmanı istiyor. Dayı geçsene oradan. Tır geçersen otobüsü geçiremiyorsun. Manyak mısın sen ya? Abi bunlar bizi buluyor mu ya? Tamam. Hadi bismillah, bastım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Mazot ışığım da yanıyor. İnşallah rampadayken bitmez mazot. elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş kilometre hız. Allah! Allah! Aha da çıktı. Aha da çıktı, işte bu. İşte bu. Hadi lan. Oğlum çok yakınız. Çok yakınız abi. Baksana ikinci viteste bile nasıl patiye sarıyor ya. Arkadaşlar bire çekip debriyaj tokatlayacağım ya da böyle devam edeceğim bilmiyorum ama böyle de bitmez ki. Dur çektim bire. Çektim bire, bir saniye. Haydi oğlum bak, debriyaj tokatlayınca atıyor kendini yukarı doğru arkadaş. Tamam. Ya başarabilirsin, yapma bunu be. Yapma bunu be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi dede Ford'um. Hadi dede Ford'um. Hadi güzelim, mazotumuz bitmek üzere. Mazotumuz bitmek üzere.
Mazotumuz bitmek üzere. Yolda kalacağız. Adam bana çarptı arkadan. Taksici de gidiyor. Taksici de gidiyor. Bir saniye. Dur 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 dur. Aha arkadaşlar o da gitti vallahi. Geçmiş olsun dayıcım. Geçmiş olsun. Biz burada oyun mu oynuyoruz? Gözünü seveyim. Biz burada oyun mu oynuyoruz arkadaşlar? Biz burada Allah kamyon çıkartmaya çalışıyoruz. Biz burada Euro Truck Simulator iki oynamıyoruz. Bu oyuna benzemez Allah aşkına. Bir dakika. Hadi oğlum şöyle az bir çapraza doğru gel. Heh, gel abi öyle. Gel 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 gel. Az daha gel işte şuraya doğru gelse kurtaracak da. Gelmiyor ki bir türlü. Deli gibi patiye sarıyor anca ya. Arabada mazot kalmadı bu arada. Allah kahretmesin. Mazot çubuğumuz dipte ya. İstop etti. Bir saniye, tamam tamam tamam. Dur dur dur. Olduğun yerde dur lan. Abi tamam. Tamam istop ettik arkadaşlar. Tam rampanın ucundayız şu an. Ne yapıp ne edip bu arabanın buradan geri gitmesine izin vermemeliyiz abi. Hadi. Bu arada buraya çıktıktan sonra mazot daha ne kadar dayanır bilmiyorum arkadaş. Lan ucundayım ya. Ucundayım desem atacağım kendimi yukarı. Diyemiyorum ya. Arabada lastik kalmadı. Alev atıyor var ya. Lastiği az daha zorlarsam kıvılcım atacak arkadan arkadaşlar. <clears throat> Tamam. Tamam. Yine sevebiliriz hayatı arkadaşlar. Yine başarabiliriz. Haydi dede Ford. Haydi burayı çıkalım. Kulak patlatan korna çalacağım sevincimden. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Ford'um benim. Aha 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 çıktı. Düzlüğe çıktı. Çıktı düzlüğe çıktı abi. Başardık başardık ya. Başardık abi. Çekilin. Çekilin dede geliyor. Çekilin dede geliyor. Arkadaşlar kulaklık takanlar için bir dakikalık saygı duruşu. Mazotum yok. Mazotum dibe vurdu. İnşallah bu mazot bu yolun sonuna kadar yeter. Az ileride çünkü çok tehlikeli rampalar da var arkadaşlar. Oralarda da bitirirsek yani artık bakalım şansımıza. Şurada bir kestirme var aslında. Kestirmeye girsek ama o köprü de çöker möker abi. Baksanıza köprünün ayağı yok. Bu köprü neyle duruyor ya? Gözünüzü seveyim ya. Bu köprü nasıl duruyor abi? Köprünün ayağı yok. Ben onun üzerine çıksam şimdi yirmi tonla var ya yüzde yüz çöker orası. Orası yüzde yüz çöker abi. Chat benim çıkmamı ister ama ben çıkmayacağım arkadaşlar. Yani chat kesinlikle benim oraya çıkıp devrilmemi ister şu anda. Allah. Bu nasıl bir yol la? Yanlışlıkla hızlı girsem buraya var ya alt takım, ön takım, üst takım, yan takım. Alayını dağıtırsın.
Arabada mazot yok ya. Abi bu nasıl yol bu arada, biz buradan kayıp devrilmeyelim lan. Dur bakayım. Anam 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 anam. Abi. Baksana yatacak neredeyse ha. Neredeyse yatacak. Allah'tan karşıdan araba gelmiyor. Aha geliyor valla. Lan ben ne şoma ağzıyım ya. Ne şoma ağzıyım abi. Allah'tan karşıdan araba gelmiyor dedim. Araba geldi ya. Böyle bir şey var mı ya? Yavaş gel dayım, yavaş gel. Gözünü seveyim. Yavaş gel. Allah'ın cezası. Oğlum araba gitmiyor lan. Aha vallahi stop etti. Ne oldu? Bir dakika. Arabayı stop etti abi. Çalışmıyor. Çalışmıyor abi. Arkadaşlar galiba mazot bitti. Geçmiş olsun. Ölüm yollarında trafiği de kilitledik. Tam da virajda bitti ha. Bizi buradan kurtaracak acil çekici aranıyor. Eğer bu video hoşunuza gittiyse çıkmadan önce bir beğeni bırakmayı ve bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Kanala da abone olup abi ee, yine beni destekleyebilirsiniz. Facebook canlı yayınlarım her gün gündüz saat bir, akşam saat dokuzda oluyor. Facebook'ta Aykut Küçük diye aratarak beni bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.